Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Otomobilmece. Evet arkadaşlar, e, bugünkü konumuz e, Otomobilmece'nin geçen haftaki sorusunun cevabı ile ilgili tabii ki. Evet, e, sorumuz neydi? Emniyet kemerini hangi e, marka bulmuştur? Hangi marka keşfetmiştir? Tabii ki bir kişi keşfetti emniyet kemerini tabii ki ama yani bir firma e, bünyesinde çalışan e, bir bilgin keşfetti emniyet kemerini. Evet, marka emniyet kemerini ilk keşfeden otomobil markası Volvo arkadaşlar. Evet, buradan e, kanalımı takip eden e, arkadaşlarımdan e, iştirak ettikleri için çok çok teşekkür ediyorum tabii ki herkese. E, Özfen Kölgeli arkadaşıma e, tebrik ediyorum buradan. E, Volvo doğru cevaptı. Evet arkadaşlar. Selçuk Bey, sizin de cevabınızı okudum. E, sizin cevabınız tam olarak doğru değil çünkü ilk olarak Toyota buldu, daha sonra Volvo e, e, piyasaya çıkardı gibicesine bir e, cevabınız geldi. E, tam olarak doğru değil. Esas Volvo buldu arkadaşlar. Bunu, bu konu hakkında tabii internetten bilgi edinebilirsiniz. Hemen ilişikte birkaç e, fotoğraf size yollayabilirim. Oradan takip edebilirsiniz. E, tabii ki emniyet kemeri çok daha önceden bulundu. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda filan uçaklarda filan emniyet kemeri kullanılmış. Zaten bu size örnek olarak atacağım videoların içerisinden takip edersiniz. Çok güzel bir şekilde anlatmışlar. Bir iki tane video var. Onları size buradan imaj olarak, fotoğraf olarak yollarım. Oradan bakıp YouTube'dan takip edebilirsiniz. Evet, Volvo arkadaşlar ve o videoların bir tanesini seyrettim. Bir tek yani emniyet kemerini keşfetmemiş Volvo. Bir tek onu bulmamış. Daha neler neler bulmuş. Ben bile e, duyduklarıma, gördüklerime inanamadım desem yeridir. E, doğru kaynaklardır inşallah diye bili-, diye, diyelim. Öyle biliyorum yani ben de. Ama e, zaten emniyet kemerinin Volvo firması tarafından keşfedildiğini çok önceden beri biliyordum ben. O yüzden sadece bu konu üzerinde odaklanmıştım. E, ve arkadaşlar ki Volvo'nun keşfetmiş olduğu emniyet kemeri üç noktadan emniyet kemeri. Yani bu bildiğiniz üç noktadan emniyet kemeri arkadaşlar. Hem yukarıdan geliyor hem buradan geliyor. Ka-, karın kısmımızı koruyor. Yani, e, bu günümüzde de bütün araçların kullanmış olduğu bu üç noktalı emniyet kemeri dediğimiz kemeri keşfeden firma Volvo. E, Yani gerçekten çok güzel bir şey, çok güzel bir jest. Neden? Çünkü bunu keşfedir keşfetmez insanların hayatının e, kurtulmasına ne kadar büyük bir e, katkısı olduğunu e, fark ediyorlar ve bütün isteyen otomobil markalarına bu emniyet kemerlerinin patentini verip, ücretsiz bir şekilde verip e, bütün araçların kullanmasını sağlıyorlar bu emniyet kemerine. Volvo'ya şimdiden buradan tekrar tekrar teşekkürler. Tabii emniyet kemerini Volvo'ya kazandıran e, bilgin kişiye buradan çok çok teşekkürler. Onun da ismini ve fotoğrafını burada köşeye atarım arkadaşlar. Geliyoruz bu akşamki otomobilmece sorumuza. Kaç nolu soru bilmiyorum, yazarım zaten. Numarasının ne olduğu o kadar çok önemli değil. Kaçıncı soru? Dördüncü soruya geldik herhalde. Evet. Otomobil bilmece, akşamın otomobilmece sorusu, dört nolu sorusu Ford ile ilgili. Alırsın Ford, olursun Lord. Öyle değil mi arkadaşlar diyorlar reklamlarda. Ford'un da böylece bedava reklamını yaptık, öyle değil mi? Ee, dünyada gelmiş geçmiş en çok satan Ford aracı hangisidir? Dünyada gelmiş geçmiş en çok satan Ford aracı hangisidir? Evet, Ford aracı diyorum altını çizerekten. İyi düşünün arkadaşlar. Bu dünya çapında diyorum. Dünyada gelmiş geçmiş bu zamana kadar en çok satan Ford aracı hangisidir? Eller klavyeye hemen arkadaşlar. Ee, sorunun cevabı her zaman olduğu gibi cumartesi akşamı gelecek. Cumartesi akşamı tabii ki. Evet arkadaşlar, takip etmeye devam edin kanalımı. Ee, ve e, abone olun. Her şeyden öncesi abone olun ki benim de daha fazla abone sayım olursa iştirak da daha fazla olur. Hem de daha fazla belki e, değişik videolar da atabilirim. E, yani e, siz abone olacaksınız, siz e, takip edeceksiniz ki bize de daha çok böyle bir heves olacak. O şekilde daha da güzel olur diye düşünüyorum. Maksat burada bilgilerimizi paylaşmak. Ben de naçizane bildiğim şeyleri sizlerle bu şekilde paylaşıyorum. Ee, yani bu şekilde kanalımıza devam ediyoruz. Haftada bir böyle akşamın otomobilmece sorusu serimiz gelecek. Bunun yanı sıra değişik konulara da değineceğiz. Nedir mesela? Akşam gezmesi videolarım var benim. Onlara bayağı bir ara vermiştim. Bir tane bir akşam gezmesi videosu olabilir bir gün. Ardından Yine otomobil üzerine e, işte aile efradının oto, sahip olmuş olduğu otomobiller serisinden bir iki tane yine otomobil testi yapabiliriz kısa süreli. Ee, yine bunun yanı sıra kasetler üzerine e, yeni bir video da gelebilir. E, audiofiller, kaset severler de takip etsin. E, tabii ki herkesin hobisi farklı. Benim hobilerim de bunlardan oluşuyor. Otomobil ve müzik ağırlıklı. Eski bir basketbolcu olarak hiçbir tane basketbol e, videosu yok. E, basketbol severler buradan beni affetsinler. Yaş oldu elli bir tabii ki. Ama bildiklerimi aktarmayı neden istemeyeyim ki diyorum. Ama fazla da konuyu çok e, çeşitlendirmek istemiyorum. Çünkü e, kiminin sevdiği bir konu diğer bir konuya uymayabilir. O yüzden dolayı daha çok otomobil ve e, e, müzik üzerine odaklanmış durumda bu kanal. E, takip etmeye devam edin, abone olun. Abone sayımız ne kadar yükselirse o kadar çoğalırız. Ne kadar çok çoğalırsak o kadar çok iştirak olur. O zaman da kanalımız büyür. Yani ben bu kanalı tabii ki hiçbir şekilde ticari bir amacı yok. Hobi paylaşmak amacıyla yapıyorum. Kanalım iki bin yirmi yılından beri var. Yeni bir kanal. Pandemi döneminde açmıştım. Bu şekilde takılıyoruz işte. Bana takılmak isteyen, videolarımı seyretmek isteyen buyurun seyredin. Aşağıya fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. E, iştirak edin. Cevaplarınızı bekliyorum. E, akşamın sorusu, e, otomobilmece sorusu üzerine diyorum ve kendinize çok iyi bakın diyorum. E, takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.